Akide, dini yaşamanın üç derecesinde vardır. İslam, sonra iman, sonra ihsan, yani Allah'a yakınlık derecesi. Çünkü kişi dine ancak birinci basamakla, İslam yani Allah'a teslim olmak, bu dini kabullenmekle girer. İmanın hakikatlerini ve getirdiklerini yapa yapa İslam'daki derecesi yükselince mümin olur. Bunda daha da ilerler ve kamil bir imana sahip olursa ihsan derecesine ulaşarak muhsinlerden olur. Buna göre her mümin Müslümandır. Ancak her Müslüman mümin değildir. Her muhsin, ihsan derecesindeki kişi Müslüman ve mümindir. Ancak her mümin kişi muhsin değildir. Bunlar açıkladığımız hususlar açısındandır. Yoksa kul kalbiyle inanıp ruhuyla tasdik etmedikçe ve göğsü bunlara tamamen açılmadıkça Müslüman olamaz. Bu itibarla da kalple inanmak, dil ile Müslüman olduğunu ilan etmekten önce gelir.